Aslında lezzetli ve bir o kadar da sağlıklı bir besindir enginar ama sadece İzmirliler, biraz da Egeliler yakinen tanırlar. Biraz daha yaymak için ününü, onun sağlığından herkes istifade etsin diye Urla'da Enginar Festivali başladı.
İzmir'in güzel ilçesi, Yarımada'nın tarih kokan cenneti Urla'dayız. Urla bu yıl ikinci kez Uluslararası Enginar Festivali'ne ev sahipliği yapıyor. Üç gün sürecek festival boyunca tadım etkinlikleri, müzik dinletileri, paneller, sergiler katılımcılarla buluşacak ve tabii ki enginarla yapılan bin bir çeşit yemek üreticiden tüketiciyle buluşacak. İzmir Büyükşehir Belediyesi, Urla Belediyesi, İzmir Ekonomi Üniversitesi ve Dünya Gurme Şehirler Birliği işbirliğiyle bu yıl ikincisi düzenlenen Uluslararası Enginar Festivali kortej yürüyüşüyle başladı. Renkli festival Jandarma Kavşağı'ndan kortej yürüyüşüyle ve bando eşliğinde başladı. Şu anda siyasi parti temsilcileri, ilçe belediye başkanları, milletvekilleri ve çok sayıda Urlalı Enginar Festivali'nin açılışını birlikte gerçekleştiriyorlar. Jandarma Kavşağı'ndan yola çıktık. Cumhuriyet Meydanı'nda yürüyüşümüz son bulacak ve açılış töreni Cumhuriyet Meydanı'nda gerçekleşecek.
Çok güzel, çok heyecanlıyız. Bu üç gün boyunca e, misa- şey gibi hissediyorum ben bugün. Evine misafir gelen bir ev hanımı gibi. Hiçbir şey eksik olmasın diye çalışıyoruz biliyorsunuz. Bu üç gün burada herkes, gelen herkes mutlu olacak.
Gerçekten olağanüstü çok güzel bir gün yaşıyoruz gene Urla'da. Bu bir hafta içinde ikincisi oluyor. Ee, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin ve ilçe belediyelerimizin ortaklaşa çalışmasıyla bu Yarımada stratejik plan çerçevesinde e, Yarımada'yı kalkındıracak e, festivallerden bir tanesi bu. En önemlilerden birisi.
Kortej yürüyüşünün ardından Cumhuriyet Meydanı'ndaki açılış törenine İzmir Büyükşehir Belediyesi ve İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü Halk Oyunları ekipleri renk kattı. Törende konuşan protokol üyeleri İzmir'in zengin mutfak kültürünün dünyaya açıldığını vurguladı.
Her yerden bir katkı var. Güzel olmaz mı? Her medeniyetten bir katkı olan bir yemek kültürü.
Bütün dünyada anlatabileceğimiz, bütün dünyaya gösterebileceğimiz ve bütün dünyaya sevdirebileceğimiz bir kültür.
Bizim burada beş yıldızlı otellerimiz yok. Evet. Ama on beş tane mis kokulu köyümüz var. Koca koca binalarımız da yok. Çünkü dağ evlerimiz var. Biz bunları istemiyoruz zaten. Çünkü siz buraya gelince bir Urlalı gibi yaşayın istiyoruz.
Konuşmaların ardından festival resmen başladı. Standlar kuruldu, üreticiden tüketiciye tüm ürünler ziyaretçilerle buluştu. Nasıl gidiyor hem festival hem satışlar?
Valla festival bir tarafa da satışlar iyi olsun. Bizim derdimiz o.
Doğru diyorsunuz. Nasıl peki onlar?
İyi iyi, Allah bereket versin.
Her
Milyonlarca çalışanın merakla beklediği iki günlük hafta sonu tatilinin başlangıcı olan haftanın son iş gününde bir kez daha hayatın habere yansıyan gerçek görüntülerini sunduk sizlere.